Son düdük çalıyor. Maçın hakemi Mülazım Argız. Maçın skoru ZAFERSPOR 3, Elbeyli Üzümspor 1. Sevgili futbol severler, ZAFERSPOR lideri deviriyor. İlk mağlubiyetini aldırıyor ve puanını 9 yapıyor. Puan durumunda Orhan Gazi 1. sıraya geçti 10 puanla. Elbeyli Üzüm ikinci sırada 9 puanda kaldı. Altınşehir Gençlik Spor Kulübü 9 puana yükseldi son dakikadaki golüyle. Üçüncü sırada, dördüncü sıraya yükseliyor ZAFERSPOR. Saha içindeyiz. Saha içinde röportajlarımız olacak. Söz Erdinç Derya'da.
Evet değerli spor severler, saha içindeyiz şu anda. Şu anda ZAFERSPOR taraftarıyla buluşuyor. Taraftarıyla buluştuk. Sesimiz net mi o tarafta? ZAFERSPOR taraftarıyla buluşuyor. Namağlup ünvanına Elbeyli Üzümspor'un son veren Süper Amatör Lig'de müthiş bir maç ve sonrasında
Hocam şimdi eğilebilir miyiz?
ve bu güzel galibiyeti kutluyor ZAFERSPOR. Evet, Adem Acar. Röportajlarımıza Adem Acar geliyor şimdi. İkinci golü adeta yoktan var etti. Adeta golü yarattı diyelim Sümme Aşağı. Evet Adem, çok güzel bir gol attın. Takımına güzel bir galibiyete imza attın. Neler söyleyeceksin?
Abi öncelikle bütün takım arkadaşlarımı kutluyorum. Herkesin ayağına sağlık. Çok güzel bir maçtı. Seyirci olarak da çok güzel bir maçtı. İnandık abi maçtan önce. Bundan sonra önümüz açık inşallah, kazasız belasız bir şekilde galip gelmeye devam edeceğiz. Gol attığım için de çok mutluyum bu arada.
Özellikle 6 puandan 9 puana yükseldin. Elbeyli Üzüm'le omuz omuza gidiyorsunuz. Şimdi namağlup ünvanı da elinize aldınız. Diyelim Üzümspor'u son verdiniz.
Abi şöyle, karşı rakip de çok iyi oyuncular var. Takım arkadaşlarımız hepsi. Hepsi iyi insanlar öncelikle. Güzel bir maçtı. Sahanın içinde de gerginlik olmadı. Çok güzeldi her şey. Çakar kardeşimize davet ediyorum. 2 gol attı bugün. Çakar kardeşim bugün ilk defa gelecek.
Çakar, ben konuştururum seni. Gel böyle. Evet gel.
İlk defa.
Evet.
Onu da tebrik ederim kardeşimi. İnşallah geleceğin yıldız adaylarından bir tanesi. Şimdi sözü Çakar'a veriyorum.
Tebrik ederim. Adem, geçmiş olsun sana. Çok teşekkürler. Evet, Yusuf Çakar, dakika 3 ve dakika 85. 3-1 galip geldiniz. Galip gelen taraf ZAFERSPOR oldu.
Evet abi.
Elbeyli Üzümspor'un da lider olarak geldiği ve namağlup geldiği zirve yarışında müthiş bir maçtı. 6 puanlık bir maçtı. Tebrik ederiz. Neler söyleyeceksin maçla ilgili? 2 tane de golün var.
Abi güzel mücadele ettik. Yani kazandık. <laughs> Bu kadar.
Gol atmak nasıl bir duygu? Bu taraftara gol atmak.
Abi çok güzel. Güzel, çok güzel duygu abi.
2 tane de top geldi sana.
ZAFERSPOR her zaman en büyük taraftar aynen.
Evet.
Güzel abi.
Evet, teşekkür ederiz Yusuf Çakar'a. Değerli spor severler, Bursa'da medya farkı ve katkılarıyla canlı yayında Veysel Karani sahasında sevgili Enes Pektaş'ımız soralım. Şaban Başkanım, bir duygu düşünce alabilir miyiz? Hemen alalım seni içeri lütfen. Evet, alkışlayalım başkanımızı. Evet, başkanımız geliyor röportajı şimdi. Evet değerli spor severler, Bursa'da medya farkı ve katkılarıyla bu arada senden hemen kısa bir görüş alayım hocam. Dönelim, yayındayız şu anda. Neler söyleyeceksin? Zorlu bir maçtı.
Neresi? Kamera orada mı?
Evet, kamera karşıda.
Vallahi abi evimizde oynuyorduk. Zaten parolamız belli, şampiyonluk. Size de teşekkür ederiz. Taraftarımıza galibiyeti yaşatmak istedik. Artık seriler halinde bunların devam etmesi lazım. Bunu da camiamıza sözünü veriyoruz. İnşallah işin sonunda Zaferspor'u Bal Ligi'ne taşıyacağız.
Hayırlısı inşallah.
Başkanım geliyor.
Evet.
Başkanım geldiği zaman bana konuşmak düşmez abi.
Evet, teşekkür ederiz. Evet başkanım.
Başkanım buyur.
Evet, sizi şöyle kıyıya alın. Başkanım tebrik ederiz. Hoş geldiniz başkanım.
Teşekkür ederiz.
Evet değerli spor severler, Zaferspor Başkanımızla birlikteyiz. Başkanım, güzel bir galibiyet oldu. Son gülen de siz oldunuz 3-1. Aynı zamanda Elbeyli Üzümspor lider olarak gelmişti. Namağlup gelmişti. 9 puanla gelmişti. Ama 5. 6 puanda Zaferspor 3 puan alan taraf oldu. 3-1'e neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle bu canlı yayında maçımıza ilgi gösterdiğiniz için biz size ve ekibinize teşekkür ederiz. Zaferspor biliyorsunuz gerçekten köklü bir camia, büyük bir camia, gönül coğrafyası büyük olan camia. Ama bugün birçok bileşenler bir aradaydı. İstedik, kadro kalitemizle, arzuyla, istekle galip geldik. Centilmenlik çerçevesi altında. Ama bazı hani galibiyetin arkasında puntalar vardır önemli. Bugün çok değerli dostum, misafirim var yanımda. AK Parti Gemlik İlçe Başkanı. Onun da bize duygu düşüncelerinden tabii ki alalım eğer uygun görürseniz ama onun bize büyük desteği oldu. Her zaman da oluyor. Bugün de maçta olması bir o kadar daha bize bu maçta galibiyetin anlamını arttırdı. Kendisine ben huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Yani
Gemlik İlçe Başkanım Mehmet Taşar Bey'e.
o zaman başkanımıza dönelim. Daha sonra sizinle kapatalım yine.
Tabii. Tabii.
Evet başkanım, hoş geldiniz ayağınızın tozuyla.
Hoş bulduk Erdinç Bey.
Bursa'da heyecan dolu bir maç vardı. Nasıl gördünüz maçı?
Çok güzel bir maç. Çok güzel bir maç vardı. Gerçekten atmosfer, taraftarlar, takım mükemmeldi. Her iki takım da güzel oynadı ama tabii ki Zaferspor, gönlümüzü verdiğimiz Zaferspor farkını ortaya koydu. Gerçekten güzeldi. Ama başkanımın da dediği gibi Zaferspor sadece buradan ibaret değil. Bugün tribünlerde İstanbul'dan gelen misafirlerimiz vardı. Şehrin değişik yerlerinden gelen Zaferspor'a gönül vermiş taraftarlarımız vardı. Bu da Zaferspor'un etki alanının ne kadar büyük olduğunu, ne kadar kökenli bir kulüp olduğunu gösteriyor. Gerçekten bizim de gönlümüzde ayrı bir yeri var. Başkanımı ve takımı ayrıca tebrik ediyorum. İnşallah çok daha güzel yerlerde Zaferspor'u göreceğiz. Teşekkür ederiz.
Aynı zamanda canlı yayın vesilesiyle tüm dünyadan izlendiğini de ifade edelim. Zaferspor'un canlı yayın vesilesiyle.
O da ayrı bir güzelliği kesinlikle.
Bursa'da medya farkıyla canlı yayındaydık efendim.
O da sizin güzelliğiniz Erdinç Bey.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet başkanım, sizinle kapatalım. Zaferspor'un bundan sonraki süreçte neler bekliyor? Özellikle şimdi 9'da 9 puan yaptık.
Tabii.
Yani liderin de namağlup unvanını aldık. Önümüzdeki süreçte biraz daha dertli hafta
Baştan net koyduk ve net ortaya koyduk. Yani herkes çıkmak için, herkes başarı için, herkes şampiyonluk için canı ister ama bunu da saygı duyuyorum. Birçok kulüp başkanı ya biz mütevazi bir takım yaptık der. Böyle hedef koymaz ama işte gidebildiğimiz yere kadar gideriz der. Bir başarısızlık anında böyle kendince bir mazeret olsun diye. Biz net olduk o arada. Ben çıkamazsam başarısızım kardeşim. Bala çıkmak için çıktık yola arkadaşlarımla beraber. Sonu bal olmazsa başarısızım. O yüzden biz bal yolunda takımımızla, taraftarımızla, camiamızla, böyle güzel dostlarımızla bir arada olduk. Güzel bir yol izliyoruz, güzel bir strateji yaptık ve inşallah bu noktada da taçlandırmak istiyoruz. Ha, karşı takıma gelince Elbeyli Üzüm, gerek kalecisi, gerek Selim Satık, gerek Selim Köse, gerek Okan, gerek Gürkan. Onlar geçen seneden benim Zaferspor futbolcularıydı ve hepsi de karakterli oyuncular, iyi oyuncular. Ha, madem öyle bu sene neden sen de değil diyeceksin. Biz futbolda her zaman ayağımızı yorganımıza göre uzatmışıktır. Anlaşamadı dedirtirim ama ödeyemedi dedirttirmeyiz biz Zaferspor olarak. Bazı konularda anlaşamadığımız için yollarımız ayrılmış oldu ama ben kendilerine yaptıkları mücadeleden dolayı Elbeyli Üzüm'ü de tebrik ediyorum. Gerçekten ruhunu, karakterini koydular. Bundan sonraki yollarında başarılar dileriz. Biz her maça güzel futbol, centilmence futbol ve 3 puan için çıkıp Allah nasip ederse balı hedefliyoruz. Tüm takımlara da başarılar diliyoruz.
Spor severlere de bir mesaj alalım başkanım, neler söyleyeceksiniz izleyicilerimize?
Eyvallah, izleyicilerimiz zaten sürekli mesaj atıyor. İzliyoruz diyor başkanım, işte şu oyuncuyu müdahale edin, bunu sokturun gibi. Bu da ne kadar <laughs> evet ne kadar izleyici kitlesine ulaştığınızı da gösteriyor.
Uzaktan scout ekibi.
Başta tekrar size ve Bursa TV'ye, Amatör TV'ye hepsine çok teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Bu galibiyeti başta Mehmet Başkanıma, yönetimine, Zaferspor yönetimine, teknik heyetime, futbolcularıma armağan ediyorum. İnşallah devamı gelir diyorum.
Teşekkür ederiz başkanım.
Saygılar sunuyorum.
Saygılar bizden de Bursa'da medya ekibi olarak teşekkürler. Bundan sonraki maçlarda başarılar. Çok sağ ol. Evet değerli spor severler, yayınımızı kapatmak üzereyiz. Zaferspor 3-1 kazandığı Elbeyli Üzümspor müsabakası sonrasında Yusuf Çakar'ın 3. dakikada ikinci golü de 26. dakikada Adem Acar'dan kendisini adeta ürettiği bir gol oldu. Pozisyonda defansın hatasıyla ve daha sonra yine Yusuf Çakar'ın 3. golü buldu ama öncesinde 80. dakikada 2-1'e getiren Selimcan Köse'nin golüyle 3-1, 4 gol yaşandı ve bu gollerle veda ediyoruz sizlere Bursa'da medya farkı ve kartları. Şimdi golleri tekrar rica edelim, bir izleyelim golleri. Ondan sonra sizlere Bursa'da medya farkı ve kartlarıyla yayınımızı son bulalım. Enes Pektaş'ın da son bir sözü olacak mı? Veda edelim seninle Enes. Gel. Sen spikerliğini yaptın bu maçın. Çok keyifliydi, çok heyecanlıydı. Teşekkür ederim. Ağzına yüreğine sağlık. Neler söyleyeceksin?
Ben teşekkür ederim. Orada susmadım, geldim burada devam ediyorum.
Seni susturamıyoruz.
Yok, susturamayacaksınız da. Çok güzel maçtı. İnanılmaz başladı. Zaferspor lidere karşı güzel bir galibiyet aldı. 3 gol var. İlk 2 gol Adem bir asist yaptı. Yusuf tamamladı, gol oldu. Sonra Adem'in bir topu kazandıktan sonra attığı gol var. Sonrasında da son dakikalarda artık 3. golü buldu. Yine Yusuf ikinci golünü attı. 3-1 kazanmayı bildi. Puan durumu ilginç bir hale aldı. Hocam 10 puanla şu an Orhan Gazi Gençler Birliği birinci. İkinci sırada şey var. Şu an yenilen Elbeyli Üzüm var. Üçüncü sırada kim var biliyor musun hocam?
Kim var? Son dakika haberi.
Nilüfer.
Nilüfer Altınşehir.
Altınşehir var. Üçüncü sırada. Son dakikada 9 puan oldu.
3 takım.
Zaferspor'da 9 puan oldu. Ve ilk 5 inanılmaz karıştı. Bundan sonraki maçlar daha da önem kazandı artık her takım için. İnegöl Kurtuluş'ta ilk puanını aldı.
Evet, aman aman diyoruz. Süper Amatör Küme'de D grubu 4. grubun karşılaşmasını sizlere canlı anlattık, sizlere aktardık. Yayında yapımda emek geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Sporla kalın, hoşça kalın. Bursa'da medya farkını yaşayın ve yaşatın. Hoşça kalın.
Şimdi orada Cihan Bayraktar. Top kaybı. Adem orta. Kaleye doğru. Kafa! Ve gol oluyor! Hasan daha bıraktı. Orada Cihan sağ tarafa doğru. Cihan'dan ters tarafa Yusuf. Pası Selimcan ceza sahası içinde Selimcan. Selimcan devam etti pozisyon. Gol oluyor.
Ancak Enes Can. Okan Bayraktar. İlk dakikalarda Cihan diye seslendik ama kusura bakmasın kendisi de. Yusuf'a yapılan bir
Gürkan. Top kaptırdı Adem. Adem. Şimdi orada Cihan Bayraktar. Top kaybı. Adem orta. Kaleye doğru. Kafa! Ve gol oluyor! Hasan daha bıraktı. Orada Cihan sağ tarafa doğru. Cihan'dan ters tarafa Yusuf. Pası Selimcan ceza sahası içinde Selimcan. Selimcan devam etti pozisyon. Gol oluyor.
Ancak Enes Can. Okan Bayraktar. İlk dakikalarda Cihan diye seslendik ama kusura bakmasın kendisi de. Yusuf'a yapılan bir
Gürkan. Top kaptırdı Adem. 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 Adem.
Yusuf Çakar. Öncesinde faul yapmıştı. Tam tersi şimdi Selimcan köşeye doğru. Selimcan karşı karşıya. Selimcan vurdu ve gol oluyor. Taraftan Gökhan geliyor. Ferhat yanında. Gökhan. Gökhan sağ tarafta Yusuf. Karşı karşıya. Yusuf şutunu çekti. Harika bir gol.